Sevgili dostlar merhabalar. Bir deneme çözümüyle yine birlikteyiz. Ben Necdet Doğan, herkese başarılar diliyorum. Birinci sorumuzla başlıyorum. Eski Türk devletlerinde peçeneklerde devlet meselelerinin görüşüldüğü meclis aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili dostlar, bir takım devletlerle eski Türklerde özdeşleşen meclislerimiz var. Özellikle devlet meselelerinin görüşüldüğü yılın belli aylarında toplanan meclisler. Sırasıyla bakacak olursak bize sorumuz peçenekler diyor. Peçeneklerin meclisi arkadaşlar Komenton Meclisi'dir. Bu peçeneklere aittir. Sevgili dostlarım, diğer özelliklere bakacak olursak seçkinler dediği meclis Avrupa Hunlarına aittir. İhtiyarlar Meclisi dediği Hazarlara ait. Nazırlar Meclisi dediği Tabgaçlara ait. Millet Meclisi dediği arkadaşlar yine Tuna Bulgarlarına ait olan meclistir. Peçenekler için Komenton ifadesi doğrudur. İkinci sorumuz, Türk İslam mimarisinde üç tarafı ve üstü kapalı bir tarafı avluya ya da diğer bir mekana açılan bölüme ne ad verilir? Bu tarz yapı soruları özellikle kümbet sorusu sınavda çıktıktan sonra sorulmaya devam ediyor. Ben de ona özen gösteriyorum. Birinci öncülde yer alan portal kavramı yapının ana kapısıdır. Ana kapıya portal denir arkadaşlar. Kümbet anıt mezardır. Ona dikkat edeceğiz. Avlu yapının bahçesidir. Kemer duvarları bağlayan sütun anlamlarına gelir. Soruda tanımlanan eyvandır arkadaşlar. Üç tarafı ve üstü kapalı, bir tarafı avluya ve diğer tarafı da başka bir mekana açılan bölüme biz eyvan diyoruz Türk İslam devletlerindeki yapılarda. Evet, 1469'dan itibaren Güneydoğu Anadolu'da varlığını sürdüren, evet 1469 tarihine dikkat edeceğiz. Güneydoğu Anadolu bölgesine yani Diyarbakır ve dolaylarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Diğer özelliklere devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren demiş. Bu özelliği önemli. Dede Korkut hikayelerini yazıya geçiren, yani şu iki özelliğin Akkoyunlu Devleti ile ilgili olduğunu bilirsek sorumuzu rahat bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Mısır'da bulunan Abbasi halifesi Mütevekkil Osmanlı'nın hangi başarısından dolayı Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanını vermiş? Hemen hemen her soru bankasında olan bir soru. Sevgili arkadaşlarım, özellikle Yıldırım Beyazıt döneminde 1396'da Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında yaşanan Niğbolu Savaşı'nı Osmanlı kazanınca Mısır'da bulunan Abbasi halifesi Mütevekkil Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum, yani Rum diyarının sultanı. Rum bölgesi Anadolu için kullanılır. Yani Anadolu coğrafyasının sultanı unvanı verilmiştir. Niğbolu Savaşı ile alakalı olduğunu bileceğiz. Önemli bir ayrıntıdır diyorum.
Evet, 5. sorumuzla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin ilk kadısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı'nın ilk kadısı Osman Bey döneminde atanan Dursun Fakih'tir. Buna dikkat edeceğiz. Davudu Kayseri Osmanlı'nın bakın önemli bir çeldiricidir. İlk müderrisidir. Bize kadıyı soruyor arkadaşlar. Fakih kısmından da kadıya gidebiliriz. Alaaddin Paşa ilk vezirdir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Akşemseddin Fatih'in hocasıdır. Çandarlı Halil Hayrettin Paşa da Osmanlı'nın ilk sadrazamı olarak 1. Murat döneminde karşımıza çıkacak. Altıncı sorumuz. Öncüllerden hangisi ya da hangileri Osmanlı'da Türk siyasi birliğini sağlamak amacıyla yapılan gelişmeler arasında gösterilemez? Sevgili arkadaşlar, klasik bir soru tarzı, biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Türk siyasi birliği diyen ifadelerde Anadolu coğrafyasında yer alıp almadığına dikkat edeceğiz. Çünkü sorumuzda Anadolu Türk siyasi birliği diyor. Anadolu'da olduğuna dikkat edeceğiz. Bir de mücadele edilen gücün Türk olup olmadığına dikkat edeceğiz. Bakalım, Koyunhisar Savaşı, Bafeon Savaşı 1302'de Bizans'ta yapılmış olan bir savaş. Bizans Türk olmadığı için Türk siyasi birliği açısından değerlendirilecek bir savaş değil. Karesioğullarının alınması Orhan Bey döneminde Balıkesir ve dolaylarında bulunan Karesioğulları, Anadolu coğrafyası ve beylik olması bu anlamda Türk siyasi birliği kategorisinde değerlendirilebilir. Turnadağ Savaşı 1515 döneminde Yavuz Sultan Selim döneminde Dulkadiroğullarına son verilen savaş bu anlamda her ikisi de Anadolu'da Türk siyasi birliği özelliği taşıyor. Hangisi gelişmeler arasında gösterilemez dediğine göre arkadaşlar birinci öncülümüz Anadolu'da siyasi birlik anlamında değerlendirilebilir ama Türk olmadığı için Türk siyasi birliği kategorisinde yer almaz. Yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde imtiyaz-ı mahsusa aşağıdakilerden hangisi için kullanılır? Arkadaşlar imtiyaz kelimesinden, ayrıcalık kelimesinden kapitülasyonlara çok rahat gidebiliriz sevgili dostlarım. Geçtim. Sekizinci sorumuz bir bilgi sorusu. Osmanlı'da vakanüvis ifadesi Osmanlı Devleti açısından KPSS'de sorulmuş olan bir ifade. Tarih yazarlarına ne ad verilir diye sorulmuştu arkadaşlar. Biz buna vakanüvis ya da şehnameci diyoruz. Aynı zamanda hükümdarların hayatlarını anlatan, not tutan kişilere verilen ad. Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvisti Mehmet Naima Efendi'dir arkadaşlar. Son vakanüvist ise Abdurrahman Şeref'tir. Özür dilerim, Mustafa Naima Efendi, Mehmet Efendi dedim. Mustafa Naima Efendi'dir. Son vakanüvist tarihçi ise Abdurrahman Şeref olduğunu belirtelim. Evet sevgili arkadaşlar, 9. soruyla devam edeceğim.
20. yüzyılda Osmanlı ekonomisinin giderleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diyor. Sevgili arkadaşlar, 19. yüzyılda Osmanlı ekonomisinin birçok gideri var. Savaş masraflarını alabilir miyiz? Alabiliriz. Yeniçeri sayısının artması diyor. Sevgili arkadaşlar, 19. yüzyılda Yeniçeri sayısının artması mümkün değil. Neden? Çünkü 1826'da 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı ne olmuştu? Kaldırılmıştı. Onun için Osmanlı'nın bir gideri arasında sayılmaz. Dış borçlanma faizleri, evet bu dönemde 19. yüzyılda özellikle 1854'ten itibaren biliyorsunuz İngiltere'den Kırım Savaşı sırasında dış borç alacağız. Dış borçların faizi Osmanlı için bir gider midir? Bir giderdir. Savaş masrafları bir gider midir? Giderdir. Soruya dikkat edeceğiz. Gösterilemez diyor. O zaman yalnız 2 bizim cevabımız olacak. Devam ediyorum dostlar. Osmanlı Devleti'nde 10. sorumuz, tımar vergilerinin peşin toplanmasına ne ad verilir diyor. Sevgili arkadaşlarım, tımar topraklarının, tımar vergilerinin peşin olarak alınmasına biz iltizam diyoruz. Normalde tımardan vergi alınma durumu şu şekilde. Tımar toprakları devlete ait olan toprakların devlet çalışanlarına maaş karşılığı verilmesidir arkadaşlar. Bu anlamda tımar vergileri peşin alınıyorsa tımar artık neye dönüşmüş demektir? Bu iltizama dönüşmüştür. Peşin kelimesinden oraya geçeceğiz. Yani tımar toprakları özellikle 17. yüzyıldan itibaren devlet giderlerinin artması ve devletin nakit para ihtiyacının artmasına bağlı olarak peşin alınmaya başlayacak. Mukata arazi kapsamına alınacaktır ve buna da biz iltizam sistemi diyoruz. Müsadere devletin el koyma sistemidir. Haraç gayrimüslimlere ait olan mülk topraklarından alınan ürün vergisi demek. Mültezim iltizam sisteminde vergileri toplayan kişidir arkadaşlar. Malikane üstün hizmet gösterenlere verilen topraklardır diyorum. Evet, 11. sorumuzla devam ediyorum. 17. yüzyıl Osmanlı Devleti aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle temel siyasetini mevcut toprakları koruma şeklinde değişmiştir? Sevgili arkadaşlar, 17. yüzyıl değil, bu 18. yüzyıl olacak. Bu soruya biraz dikkat edilmemiş galiba. Evet, bakalım. Osmanlı temel siyasetinin mevcut toprakları koruma şeklinde değişmesine sebep olan gelişme 1718 Pasarofça Anlaşması. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı duraklama döneminde temel siyaseti eskiye, kanun kadime dönmek. Yani hem fetih politikasına devam etmek hem de yükselme döneminin ihtişamını geri yakalamakla alakalıdır. 18. yüzyıla geldiğimiz zaman temel siyaset Karlofça Anlaşması ile İstanbul Anlaşması ile kaybedilen toprakları geri almak. Lakin Osmanlı Devleti Karlofça ile kaybettiği yerleri geri almaya giderken Belgrad'ı kaybetmesiyle mevcut toprakları koruma siyasetine dönüşecektir. Bu da Pasarofça Anlaşması'yladır. Lale Devri'nin başlangıcıdır diyorum.
Evet, 12. sorumla devam ediyorum dostlar. 1791 yılından 1878'e kadar Rusya'nın yayılmacı politikasına karşı Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyan, evet, yani 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'na kadar Osmanlı toprak bütünlüğünü koruyan devleti soruyor. Bir bu özelliğinden gideceğiz. Bir de burada daha önemli bir ayrıntı var. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk bu Birleşik Krallık'tır arkadaşlar. Birleşik Krallık da hangisidir? İngiltere'dir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra en karlı çıkan devlet olarak karşımıza çıkacak. Evet, 13. sorumuzla devam ediyorum dostlarım. Öncüllerde oluş sırası, kronoloji soruyor bize, önemli bir soru tarzıdır. Dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir bütün olarak baktığımız zaman 30 Mart olayı diyor, Babıali baskını diyor, Arnavutluğun bağımsızlığı diyor. Sevgili arkadaşlar, 31 Mart olayı biliyorsunuz meşrutiyet rejimine karşı çıkan isyan. Ve bu isyan meşrutiyete karşı 1909'da çıkmıştır. 1909. Evet. Babıali baskını 1. Balkan Savaşı'ndan sonra yönetimin ele geçirildiği olaydır. 1913'tür. Arnavutluğun bağımsızlığı ise yine 1. Balkan Savaşı devam ederken Londra Konferansı'nda Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devleti olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi soruya oluş sırasına baktığımız zaman her ikisinin 1913 olduğunu biliyoruz biz. Şimdi birinci öncülü en başa alacağız arkadaşlar. Birinci öncülün en başta olmuş olduğu şıklarımız A ve E şıkları. Şimdi bu tarz sorularda Arnavutluk mu önceden bağımsız olmuş, Babıali baskını mı olmuş? Şimdi Arnavutluğun bağımsızlığı Birinci Balkan Savaşı sırasında gerçekleşmiş, Babıali baskını daha sonra gerçekleşmiştir. Doğru cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. 14. sorumuz. Milli Mücadele döneminde Sivas Kongresi için temsilci seçimlerinin yapılması aşağıdakilerden hangisinde karar verilmiştir? Bakın arkadaşlar, yine önemli bir soru tarzı. Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanma kararı Amasya Genelgesi'nde alınmış. Hatta bu kongreye katılacak delegelerin müdafaa-i hukuk grupları, belediyeler, muhtarlıklar tarafından il genel meclislerin seçeceği kişilerden, delegelerden oluşması, her ilden 3 delegenin katılması ve bunun bir sır olarak saklanması gerektiğinden bahsedilir. Temsilci seçimlerinin yapılması Amasya Genelgesi'nde bahsedilmiştir diyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, 15. soruyla devam ediyorum. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde milli mücadele yandaşı üyeler tarafından oluşturulan meclis grubu Felah-ı Vatan grubunun başkanı hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal temsil heyetini 27 Aralık 1919'da Ankara'da toplamış ve Ankara'dan İstanbul'a son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne katılacak delegelere mecliste bir müdafaa-i hukuk grubu oluşturmalarını istemiştir. Mecliste müdafaa-i hukuk grubu oluşturamayan İstanbul, Anadolu'dan giden mebuslar orada onun yerine Felah-ı Vatan grubunu oluşturmuş. Felah-ı Vatan grubunda da Mustafa Kemal'e zaman zaman muhalefet eden Rauf Orbay'dır. Felah-ı Vatan'ın ne olduğuna dikkat edelim. Tekrar söylüyorum. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Müdafaa-i Hukuk grubu yerine oluşturulan grubun adıdır diyorum. Evet, 16. sorumuzla devam ediyorum dostlar. Evet, zannedersem okunuyor. Erzurum Kongresi kararlarından hangisi ulusal nitelikli karar aldığının kanıtıdır? Arkadaşlar, ulusal nitelikli karar dediği bölge ifadesi kullanılmıyorsa orada ulusal nitelikli karar olduğuna dikkat edelim. Eğer direkt Doğu Anadolu ifadesi kullanılıyorsa bu nedir arkadaşlar? Bölgesel bir karardır diyorum. Şimdi birinci öncüle bakıyorum. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyor. Bir defa milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyorsa bu bölgesel değil ulusal bir karardır. Buna dikkat. Kuvayi Milliye'yi etkin milli iradeyi hakim kılmak esastır. Herhangi bir Doğu Anadolu ifadesi kullanılmamış, yine arkadaşlar ulusal. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz, istiklali sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulması gerekliliği yine ulusal bir karar olduğuna dikkat edelim diyorum. 17. sorumuzla devam ediyorum. Türkiye'nin Osmanlı borçlarının ödenmesiyle ilgili olarak en çok hangi devlete ödeme yapmıştır? Yani Osmanlı'dan kalan borçlar en fazla hangi devlete ödenmiştir diyor. Arkadaşlar, borçlar noktasında Osmanlı Devleti ile en fazla sorunu yaşayan devlet kimdir? Fransa'dır. Bu anlamda doğru cevabımız Fransa olacaktır. 18. soruyla devam ediyorum. Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı yıllarında onbaşı, çavuş ve başçavuş rütbeleriyle ordu hizmetinde çalıştı ve bu dönemde yaşadıklarını anlattığı anı kitabı hangisidir? Soruda ifade edilen eser Halide Edip'in Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı kitabıdır. Türk'ün Ateşle İmtihanı D şıkkında bizim doğru cevabımız olacak. Halide Edip'in eserlerine biraz daha dikkat edelim diyorum.
19. soruyla devam ediyorum dostlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Hükümeti sisteminden Bakanlar Meclisi'nin salt çoğunluğuyla belirlenir ve meclisin kesin denetimi altındadır. Bu durum ülke yönetiminde sıkıntılara neden oldu diyor. Yukarıda ifade edilen sorun hangisiyle
3, 4,
hangi gelişmeyle ortadan kaldırıldı diyor arkadaşlar.
7,
Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçişi soruyor. İkincisi meclis hükümeti sisteminde bakanların seçimi, biliyorsunuz meclis içerisinden tek tek seçilirdi. Bu da hükümetin kurulmasını ne yapardı? Zorlaştırırdı. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte bakanlar başbakan tarafından ne yapılacaktır? Meclis içerisinden oylamaya tabi tutulmadan seçilecektir ki bu da hükümetin kurulmasını ne yapacak? Süreç içerisinde kolaylaştıracaktır. Ve doğal olarak Cumhuriyet'in ilanıyla hükümet kurma sorununun çözüldüğünü bilelim. 20. sorumuz, Atatürk milliyetçiliği ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor 20. sorumuzda. Sevgili dostlarım, objektif esaslara dayanır. Objektif esaslar keskin esaslardır. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Atatürk milliyetçiliği esnektir. Yani ırk gibi, din gibi objektif esaslara değil subjektif esaslara dayandığına dikkat edelim. Yani objektif esaslar ifadesi yanlıştır. Ülkü birliğine dayanır, doğrudur. Sınıf kavgasını reddeder, doğrudur. O zaman Atatürk ilkeleriyle ilgili öncüllerimizden 2 ve 3. öncülümüz doğru olacaktır. 21. sorumuz, Atatürk ilkeleri doğrultusunda yukarıda özelliklerden hangisi ve hangileri uyuşmaz diyor. Bakalım, siyasal demokrasiyi savunur, doğrudur, esastır. Sınıf mücadelesini savunmaz, reddeder. Hükümet denetimi desteklenir. Evet, hükümetin denetlenmesini özellikle Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş noktasında hükümetin ısrarla denetlenmesi noktasında Mustafa Kemal ısrarcıdır. O zaman Atatürk ilkeleri için hangisi uyuşmaz diyor. Sınıf mücadelesini savunur diyor ikinci öncülümüzde. Mustafa Kemal sınıf mücadelesini reddeder arkadaşlar. Yalnız iki bizim doğru cevabımız olacaktır diyor. Evet, 22. soruyla devam edeceğiz. 22. soru.
Şişman.
Aşağıdakilerden hangisi Türk beşleri olarak Atatürk tarafından yurt dışına müzik için gönderilen kişiler arasında yer almaz diyor. Biraz ayrıntısı fazla olan bir soru ama yine de bilin istedim. Arkadaşlar, Türk beşleri olarak adlandırılanlar Adnan Saygun, Ulvi Cemal Erkin ilk iki öncülümüzde yer alan.
Evet. Bunun dışında Cemal Reşit Rey ve Necil Kazım Akses Atatürk tarafından ve Hasan Ferit Anlar Atatürk tarafından yurt dışına gönderilmiştir. Bunlar arasında Muhsin Ertuğrul yer almaz. Muhsin Ertuğrul ikincisi müzik değil tiyatro işleriyle uğraşıyor arkadaşlar. Ünlü bir tiyatrocu olduğunu belirtelim. 23. soru, Musul sorunun Milletler Cemiyeti'nde tutumu Türkiye'nin uluslararası alanda yalnız kalmasına yol açmıştır. Bu durumda Türkiye 1925'te aşağıdaki devletlerden hangisiyle tarafsızlık ve saldırmazlık anlaşması imzalamıştır diyor. Şimdi soruya dikkat ettiğimiz zaman Musul sorununda Osmanlı Devleti ile ilgili en fazla sorun yaşayan devlet kimdi? İngiltere'ydi. Özellikle Şeyh Said olayını bunu koz olarak kullanmaya çalışmıştı. Ve bu dönemde Batı bloğuyla biraz daha ters düşen ve milli mücadeleyi zaman zaman destekleyecek olan devlet Rusya'dır. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet tarihinde Rusya ile ilişkilerini ne yapacaktır?
Baba. Baba
Geliştirecektir diyorum.
işim bitince Spiderman çizeceğim değil mi?
Evet, tamam oğlum.
Değil mi baba?
20, evet. 1925'te kurulan İş Bankası'nın genel müdürü, okey, tamam oğlum.
Okey. Baba okey de.
Kusura bakmayın arkadaşlar. 1925'te kurulan İş Bankası'nın ilk genel müdürü aşağıdakilerden hangisidir? İş Bankası'nın ilk genel müdürü Celal Bayar'dır arkadaşlar. Bu bilgiyi ifade edelim. Hem Atatürk döneminin son başbakanı olacaktır Celal Bayar, hem dörtlü takrir grubunda yer alacaktır. Birçok soru tarzında karşımıza gelebilir. Dikkatli olacağız. 25. soru. Birleşmiş Milletler fikri ilk kez resmi olarak aşağıdaki gelişmelerden hangisinde kullanılmıştır diyor. Sevgili arkadaşlarım, Birleşmiş Milletler ilk olarak Roosevelt tarafından müttefik ülkeler için kullanılmış. İlk resmi kullanım ise 10 Ocak 1942'de Atlantik Bildirgesi'nde barışı koruma adına bir çalışmanın olması gerekliliğinden bahsetmiş. Daha sonra Birleşmiş Milletler kurulmuş. Burada da dikkat etmemiz gereken Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Birleşmiş Milletler yerine Milletler Cemiyeti'ydi Birinci Dünya Savaşı sırasında. Ve Wilson ilkeleri Atlantik Bildirgesi'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki versiyonu olarak adlandırıyorum. Orada Cemiyeti Akvam'dan bahsediyor. Atlantik Bildirgesi de yine İkinci Dünya Savaşı'nda ABD'nin İkinci Dünya Savaşı'na katılım koşullarını belirtiyor. Onun için burada dikkat edelim diyorum.
Evet, 26. soru. Demokrat Parti kurucularından olup 1950-60 yılları arasında başbakanlık yapmış olan siyasetçi aşağıdakilerden hangisidir? Kolay bir soru. Demokrat Parti'nin kurucuları ve başbakanı soruyor. Arkadaşlar kurucuları dörtlü takrirdir. Nedir? Adnan Menderes'tir, Celal Bayar'dır, Refik Koraltan'dır, Fuat Köprülü'dür. Bunlar içerisinde başbakanlık yapan kişi Adnan Menderes. Eğer Cumhurbaşkanı deseydi buna Celal Bayar diyecektik arkadaşlar. 27. ve son sorumuz. Uluslararası ilişkilerde blokların gerginliğini azaltmak için karşılıklı görüşmeleri tercih ettiği dönem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gerginliği azaltmak karşılıklı görüşmelerin tercih edildiği yumuşama dönemidir. Yumuşama dönemine de biz ne diyoruz? Detant dönemi diyoruz arkadaşlar. Yumuşamanın detant olduğunu bilelim. Evet, bir denememizi daha sonlandırmış olduk. Bir diğer deneme ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.